Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Sarı lacivertlere Sloven stoper on sekiz milyon euro. Fenerbahçe devre arası transferleriyle sezonun ikinci yarısında şampiyonluğa uzanmak istiyor. Sağ ayaklı stoper takviyesi yapmak isteyen Fenerbahçe yönünü İtalya'ya çevirdi. Serie A ekiplerinden Udinese'nin kapısı işte o isim için çalınacak. Zirve takibini sürdüren Fenerbahçe'de transfer için büyük çaba var. Hem sol hem de sağ ayaklı stoper takviyesi yapmak isteyen Fenerbahçe'nin ismi Kevin Danso ve Milan Skriniar ile anılmıştı. Takvimin haberine göre yönetim flash bir hamleyle rotayı İtalya'ya kırdı. Sportif direktör Branko'nun Udinese forması giyen Jaka Bijol ile temas sağladığı aktarılıyor. Piyasa değeri on sekiz milyon euro olan Sloven Yıldız'la ilgili İtalyan kulübüyle bir ön görüşme yapıldığı ve kısa sürede teklif yapılabileceği iddia edildi. iki bin yirmi iki yılında C S K A Moskova'dan dört milyon euroya Udinese'ye gelen Jaka Bijol bu sezon yirmi iki maçta bin yedi yüz elli beş dakika sahada kalırken takımına iki gol iki asistlik katkı sağladı. elli dokuz defa milli takım forması giyen yirmi beş yaşındaki savunmacının iki bin yirmi yedi yılına kadar kulübüyle mukavelesi devam ediyor. Udinese'nin ara transfer olmasından dolayı Bijol'u asla bırakmak istemediği ve bonservis bedelini yirmi beş milyon euro olarak belirlediği iddia edildi. doksan dokuz doğumlu Jaka Bijol, Serie A kulübü Udinese ve Slovenya milli takımı için stoper olarak oynuyor. Başlangıçta defansif orta saha oyuncusu olan oyuncu iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda mevcut pozisyonuna geçti. iki bin on sekizde C S K A Moskova, Bijol'un Velenje'den beş yıllık mukavele imzaladığını duyurdu. on dört Temmuz iki bin yirmi ikide Bijol, Serie A kulübü Udinese ile dört milyon avronun üzerinde bir transfer bedeli karşılığında beş yıllık mukavele imzaladı. Kasım iki bin yirmi üçte ayağından sakatlık geçirdi ve iki aydan fazla süre sahalardan uzak kalmıştı. Ekim iki bin on sekizde Bijol, Slovenya A takımıyla ilk maçına çıktı.